Hayır.
Hayır Nisa, onu Esma'ya versen.
Hayır.
Aa bak orada da...
Kedi mahsur kalmış orada.
Hayır hayır, kedi mahsur kal. Gelin gidelim buradan, hani burası çok tehlikeli.
Ama kedi nasıl kurtulacak? Aşağı düşmek zorunda ya.
Hayır hayır, gelin gelin uzaklaşalım buradan.
Aa, aşağı düşmüş kedi.
Hadi gelin kaçalım kaçalım gelin hadi gelin.
Aşağı düşmüş kedi.
Hadi kaçalım buradan, düşersiniz, gelin, kediler gelir şimdi buraya.
Bıyıklı kedi. Bıyıklı kedi aşağı.
Evet. Sizin gibi tatlı çocuklardan kaçtı kediler.
Aşağıda bıyıklı, bıyıklı kedi kalmış.
Gerçekten.
Evet, bıyıklı hem de.
Hı. Aa Hayrunisa yaprak bulmuş, ne güzel sonbahar yaprağı.
Hem de büyük.
Ne? Dev gibi bir yaprak. Aa.
Ama ben de diyorum.
Evet.
Öyle, öyle.
Hayrunisa Esma ile paylaşır mısın?
Anne.
Aa İbrahim'inki de dev gibi bir yaprak. İbrahim. Biraz ölmüş bir yaprak. Esmanur. Ne oldu?
Ben büyük yaprak.
Sen de dev gibi bir yaprak istiyorsun. Tamam bakalım.
Dev gibi yaprak var.
Sana da bulalım, gel.
Bakın burada dev gibi bir yaprak.
Bak.
Ya bak.
Bak İbrahim. <laughs> İbrahim yaprak yok.
Çek.
Hani yapraklar? Esmanur. Sana da, sana da biraz e, ölmüş biraz ölmemiş bir yaprak.
Kiramit taşı.
Hem de seninki ikili.
Hayır. Hayır istiyorum. Kiramit taşı buldum.
Aa, Esmanur sen nereden bulalım?
Hadi. Bakın kiramit taşı buldum.
Nerede? Ama Hayrunisa Esma'ya da bir yaprak bulun. Ama az ölmüş bir yaprak olsun. Hı?
Çok ölmüş yaprak.
Evet.
Hayır.
Esmanur onu da beğenmiyor. Bence Esma Nur'a büyük bir yaprak bulabilirsin Hayrunisa. Bakalım. Esmanur bak bak burada yaprak var. Hem de seninki daha yeni ölmüş. Daha kurumamış bir yaprak bak.
Hayır, ben bundan istiyorum.
Sen ondan istiyorsun.
Sanki bir tane buldum aynı gibi.
Hmm.
Bak aynı gibi ama.
Ah Esmanur. Dev gibi ve az ölmüş bir yaprak bak.
Hayır, ben bunu da sevdim. Bunu istiyorum.
Hayrunisa onu Esma Nur'a verebilir misin?
Bunu alsın.
Bence sen bunu al Hayrunisa, bu az ölmüş. Daha canlı, daha güzel bak.
Ee,
Ama hayır, tamam, aferin size bak.
Ama.
Esmanur. Bence seninki daha güzel biliyor musun? Canlı uçuyor. Bak daha yeni ölmüş.
Hayır.
Hayrunisa onu Esma'ya versen.
Hayır.
Niye ama o senin misafirin, senin arkadaşın. Hayır hayır, kavga etmeyin sakın bir yaprak için.
Ya.
Hayrunisa Esma küstü bak, gördün mü?
Ne güzel. Ayaklarım
Dünyanın en güzel yaprağı. Bence de Esma'nın çok güzel yaprakları var. Evet, Hayrunisa bir tane var, on iki ölmüş. İbrahim'in yaprağı çok ölmüş. Sadece iskeleti kalmış orada. Bak Esma Nur seninki daha güzel. Hayrunisa sen onu Esma'ya ver. Aferin kızım, bak seninki daha güzel. Esma, yaprağına kavuştun mu?